Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. yirmi altı Aralık iki bin yirmi bir Pazar günü günlük Covid on dokuz hasta tablosu. Türkiye genelinde toplamda test sayısı üç yüz elli bir bin dokuz yüz altmış beş, vaka sayısı yirmi bin yüz otuz sekiz, vefat sayısı yüz yetmiş üç, iyileşen hasta sayısı yirmi bir bin iki yüz on dört. Ordu, Osmaniye, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Bartın bunlar mavi renk ve ilk on ilimiz. Elazığ, Ağrı, Bitlis sarı, Mardin, Bingöl, Muş, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk. Günlük test ve vaka oranı ise beş nokta yetmiş iki. Birinci doz uygulama aşılamada elli altı milyon yedi yüz doksan dokuz bin iki yüz seksen, ikinci doz uygulama elli bir milyon beş yüz dört yüz beş bin iki yüz yetmiş sekiz, üçüncü doz uygulama on yedi milyon iki yüz sekiz bin beş yüz elli sekiz.